Selamünaleyküm. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik Beled suresine. Belde. Beled. Bekle. Evet. Bunlar da ders notlarımız. Başla Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
La uqsimu bihazal beled. <clears throat>
Hayır, yemin olsun o beldeye.
Ve ente hillum bihazal beled.
Ee, o beldenin içinde sen varsın. Biz aslında başlangıcını anlatmadık ama şurayı bir okuyayım da Ahmet.
Anlat anne.
Ee, otuzuncu cüz mü-, müze, on üç cadı, beş yüz doksan dört al, e, Alabora. Müze ziyaretindeyiz. Çok şaşırdık. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bahsettiği Cadılar Savaşı'nda yere düşen bir cadı süpürgesinde, e, süpürgesi de orada e, sergileniyor. Hayret, bunu nereden buldular acaba diye de düşündük. Gezi e, devam ediyor. E, ne eserler sergileniyor, ne kıymetli eşyalar, kim bilir. E, kim bilir kimlerindi bunlar. Kimisi helak olmuş zengin kavimlerden, e, alabora olmuş insanlardan kalanlar. Bazen müze ziyareti mezarlık ziyareti gibi. Mal sahibi, mülk sahibi, hani demiş bunun ilk sahibi. Hani bu e, ayette var ya işte ben ne kadar mal harcadım, helak ettim, yok ettim falan. Kendi kendine bir kibirleniyor ya. Orayla bir bağlantı yapmak istedim. Şimdi beldemiz e, neresi? Bu belde Mekke. Yemin olsun o e, beldeye. Ki sen oradasın, sen onların içindesin, o beldedesin. Devam edelim.
Baştan mı? Ha, tamam.
Yok, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ve validi ve ma veled.
E, babaya, oğula, bu baba oğul e, Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail.
Lekad
Babaya ve oğula yemin olsun. Yemin devam ediyor.
Lekad halaknal insane fi kebed.
Kebed. E, zorluklara dayanacak şekilde halk ettik biz insanı diyor. Buraya kadar yemindi.
Ey
Devam ediyoruz oradan.
eyahsebu elle yakdira
Yekdiru aleyhi ehad.
aleyhi ehad.
Hiç kimsenin aleyhine kudretinin yetmeyeceğini hesap ediyor. Yani hesap ediyor? Düşünüyor ki, diyor ki kimsenin gücü, kudreti aleyh, e, aleyhi onun üzerine e, yetmez. Ahad tek. Tek kişi. Tek bir varlık.
Yekulu ehlektu.
Diyor ki helak ettim. İşte bu ayete bakarak biz o hikaye uydurmuştuk. E, yekulu diyor ki ehlek e, ehlek hü, eh,
Ehlektu Ehlektü.
ehlektü helak ettim
Malen lübed.
lübede.
Lübede.
Çok mallar ben helak ettim, harcadım, işte şunu yaptım, bunu yaptım.
Eyahsebu lem yarahu ehad.
O hesap ediyor, zannediyor ki yani öyle bir e, hesapta görmüyor ehad. Tek, tek gören yok onu. Daha düzgün oldu cümle.
Elem nec'al lehu ayneyn.
Size vermedik mi? Sizi vermedik mi ayneyn? Ayna, böyle gözlerinizi ayna olarak ben hayal ettim. Ayneyn, aynalar vermedik mi? İki tane ayna vermedik mi? Yapmadık mı?
Ve lisanen ve şakatayn. Ve şefeteyn.
Şefe şefe. Şefeteyn. Lisan ve bu şefevi ihfa var yani dudak ihfası. İki dudak. Lisan ve iki dudak vermedik mi?
Ve hedeynâhun necdeyn.
Necdeyn. Hidayet ettik iki yol. Öğrettik iki yol. Gösterdik iki yol.
Felaktahamel akabe.
Siz e, e, güç yetiremediniz. Tahammül edemediniz akabeye. Akabe neydi annem? E, aka, akabe, akabe, akabe. Zorluk da. Tam bir bakayım oraya. on bir. Kat edemedi. Zora zorluk olarak yazılmış. Ee, tahammül edemediğiniz zorluğa.
Ve ma edrake mel akabe.
İdrak ettiren nedir san? Nedir e, idrak ettiren sana akabeyi?
Fekkü rakabe.
Ee, özgür bırakmak köleyi. Bak bu bir bu bir tanesi. Özgür bırakmak köleyi ya da ev ya da
Ev id'amu
İd'amu yedirmek.
Fi yevmi yevmi zi mesgabe.
Mesgabe. Açlığın yaygın olduğu günde yedirmek. En zor iş. Saklamayacaksın. Elinde ne varsa paylaşıyorsun. Açlığın olduğu gün.
Yetimen za megrabe.
E, yetime ve akrabaya ya da miskine
Ev miskine miskine za metrabe.
Metrabeh e, itilmiş, tırmalanmış, ezilmiş. Metrabeh deyince böyle tırmalanmış gibi geliyor. Ezilip hırpalanmış.
Sümme kânellezîn sümme kâne minellezîne.
Ee, şimdi buraya kadar olan akabenin, yani akabe nedir sana idrak ettiren dedi ya. Ee, nerede o? Buradan. Buradan buraya kadar bunları yaparsan işte sen akabeni e, ne yapmış oldun? İdrak etmiş oldun ve onun üstesinden de gelmiş oldun. Şimdi devam ediyoruz burada. Sümme sonra yine kâne İman etmektir.
Sümme kâne Amenu ve tevasav ve tevasav bis sabri
Sabrı tavsiye etmektir.
ve tevasav bil merhameh.
Merhameti tavsiye etmek. İşte böyle olunca ne oluyor?
Ulaike eshabul meymene.
Meymene sağ tarafın, yani kitapları sağdan verilenlerden sağ tarafın e, ashabı oluyorsun işte diyor Allahu Teala. Bunları halledersen, bunun üzerine iman edersen, sabrı tavsiye edersen ve de diyor e, tavsiye ediyorsun neyi? Merhametli olmayı tavsiye ediyorsun. İşte o zaman ashabı oluyorsun sağ tarafın. Sağ taraftan sağcı solcu manasına değil. Sağdan kitabı alanlardan oluyorsun. Ama böyle değilse nasıl oluyor?
Vellezine keferu bi ayatina hum es
Heh, onlar ayetleri inkar edenler, onlar ne oluyor?
eshabul eshabul meş'eme meş'eme
Meş, meş'eme. Ee, onlar da şimal, yani sol taraf, meş'eme. Ayetleri inkar edenler, onlar da ashabı oluyor sol tarafın.
Aleyhim narul mu'sadeh.
Onlar da e, Allah'ın müsaade ettikleri kadar, müsaadesi kadar ne olacak? Onların içinde kalacaklar. Allah ne kadar müsaade etmiş ise. Sadakallahul azim. E, otuzuncu cüzle ilgili dönüşümüz bitti. Buradan sonra başa dönüyoruz tekrardan. Birinci cüzden itibaren geliyoruz. Ee, dediğimiz gibi derslerimizi sürekli buradan geriye doğru ya da e, ileriden buraya kadar gelip bu son derste yapıyorsunuz. Dersimiz bitmiş oluyor. Allah'a emanet olun. Allah yardımcımız olsun.